Bazen böyle geniş tefsirler olur okuduğumuz. Mesela Fahrettin Razi tefsiri, Tefsirül Kebir meşhur bir tefsirdir. Şimdi Fahrettin Razi'nin bu tefsirini okuduğunuz zaman veyahut da Zemahşeri'nin El-Keşşaf kitabını okuduğunuz zaman görürsünüz ki birçok yerde imamlar lügatı ele alırlar. Mesela Fahrettin Razi'yi açıyorsunuz. Fatiha suresinin daha birinci ayeti. Hangi ayet? Bismillahirrahmanirrahim. Sadece bu Bismillahirrahmanirrahim ayetiyle ilgili bir cilt dolusu kitap yazmış adam. Yani Türkçesi 24 cilt. İlk bir cildi sadece Bismillahirrahmanirrahim'in üzerinde duruyor. Ve bu bir cildin hemen hemen büyük bir yoğunluğu ekserisi lügat üzerinde duruyor. Yani Arapçanın üzerinde duruyor. Ben en başta buna çok anlam veremezdim. Ama kardeşler sonradan anladık ki Kur'an-ı Kerim'in anlaşılabilmesi için alimler o Arapçadaki inceliklere değinmişler. Yani bir ayetin, bir kelimenin anlaşılabilmesi için o kadar uzatmışlar. Mesela muasır alimlerden vefat etmiş, Allah Azze ve Celle kendisine rahmet eylesin. Şeyh Muhammed Muhtar Eşşenkiti var. Şeyh Muhammed Muhtar Şenkiti kardeşler Mekke'den kendi memleketine Şenkit'e gidiyor. Tabi arada büyük bir mesafe var. O zamanlar hani araba daha yeni yeni icat ediliyor. Böyle olunca yol üzerinde şeyh dinleniyor yani. Birilerine misafir oluyor. Bir iki gece belki orada kalıyor yol uzun olduğu için. Yine bu geri dönüşünde bir eve misafir oluyor şeyh. Ev sahibinden bir genç şeyhe diyor ki ya şeyh, en son okuduğunuz ilim hangisidir diyor. Şeyhin verdiği cevap genci gerçekten şok ediyor. Şaşırtıyor. Nedir o cevap? Diyor evladım diyor en son aşık bir Arap'ın sevgilisine yazdığı bir şiiri okudum diyor. Tabi böyle deyince genç şaşırıyor yani. Şeyh, muhaddis, müfessir, allame, Muhammed Muhtar Şankiti gibi bir adam, bir alim, bir bedevinin, bir Arap'ın sevgilisine yazmış olduğu şiiri okuyor. Tabi bu şaşkınlık kalbinde kalmıyor. Diyor ki ya şeyh yani niye? Sizin gibi büyük bir alim bir Arap'ın sevgilisine yazdığı bir şiiri okur. Şeyh Muhammed Muhtar Şenkiti diyor ki evladım diyor ben o eski Arapların sevgililerine yazmış olduğu şiirlerle o şiirdeki Arapça inceliklerle Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışıyorum diyor. Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışıyorum.